Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün Polonya'nın kar yağmış dağlarını temsil eden dünyaca ünlü pastası Karpatka tarifini paylaşacağım. Orijinalinde daha fazla yumurta ile hazırlanıyor ama ben yazarlarımızdan sevgili Emine Ayşe'nin tarifiyle bu pastayı hazırlayacağım. Sizlere de denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Öncelikle pastamızın kremasını hazırlayalım. Tencereye 2 su bardağı süt, 1,5 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 yumurta sarısı ve 1 su bardağı şekeri alarak güzelce karıştıralım. Çok şekerli sevmezseniz şeker miktarını biraz azaltabilirsiniz. Muhallebimiz koyulaşıp göz göz oluncaya kadar karıştırarak pişirelim. Kıvam alan muhallebinin altını kapatıp önce 2 paket vanilyayı ekleyelim ve karıştıralım. Ardından 125 gram tereyağını ekleyerek tereyağı eriyinceye kadar karıştırmaya devam edelim. Hazırladığımız muhallebinin üzerini kabuk tutmaması için streç film ile kapatarak soğumaya bırakalım. Kremamız soğurken Karpatka pastamızın hamurunu hazırlamak için tencereye 125 gram tereyağı, 1 su bardağı su ve yarım çay kaşığı tuzu alarak yağın erimesini bekleyelim. Üzerine 1 su bardağı unu ilave edip iyice yedirerek helva kıvamına getirelim. Daha sonra hazırladığımız hamuru ocaktan alarak soğuması için bekleyelim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra hamura 1 çay kaşığı kabartma tozu ekleyelim. 4 adet yumurtayı teker teker ekleyerek mikserle çırpalım. Bu aşamada her yumurtayı hamura iyice yedirmek çok önemli. Hepsini bir anda eklememeliyiz. Hazırladığımız hamurun yarısını tabanını pişirme kağıdı ile kapladığımız kelepçeli kalıba alalım. Bir kaşık yardımı ile hamuru kalıbın tabanına güzelce yayalım. Önceden ısıtılmış 165 derece fansız fırında üzeri hafif pembeleşinceye kadar yaklaşık 35 dakika pişirelim. Pişen hamurun kelepçesini açıp soğuması için bir kenara alalım. Hamurun diğer yarısını da aynı şekilde pişirelim. Eğer aynı kalıptan 2 tane varsa bir defada kolayca pişirebilirsiniz.
Pastamızın üst ve alt katı hazır olduktan sonra şekillendirme aşamasına geçebiliriz. Pastanın soğuyan alt katını kelepçeli kalıba yerleştirelim. Soğuyan muhallebiyi önce karıştırıp daha sonra hamurun üzerine boşaltalım. Üzerini düzeltelim ve ikinci hamuru da muhallebinin üzerine yerleştirelim. Hazırladığımız pastanın üzerini streç film ile kapatarak buzdolabında en az 2-3 saat dinlendirelim. Karpatka pastamız hazır. Üzerine pudra şekeri serpelim ve isteğe göre meyvelerle süsleyelim. Dev bir profiterolü andıran bu nefis pastayı mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Umarım tarifi beğenirsiniz ve sizler de denersiniz. Yorumlarınızı mutlaka bekliyor olacağım. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler.